Türk boyları. Türklerin bu kadar geniş bir alanda varlıklarını kaybetmeden günümüze kadar gelebilmelerinin sebebi boy konusu başta olmak üzere sosyal sistemin dayanıklı olmasıdır. Aralarında binlerce kilometre mesafe olan boylar çoğunlukla bağımsız yaşıyorlardı. Büyük bir devlet kurulursa ona bağlanıyorlardı. Bağlandıktan sonra durumlarında herhangi bir değişiklik olmuyor, varlıklarını daima koruyorlardı. Herhangi bir tehlike anında dünya tarihini derinden etkileyen büyük göçlerle koyuluyorlardı. Avrupa Hunları ve Oğuzların göçleri buna en iyi örneklerdir. Hun, Akhun, Tapkaç, Göktürk, Uygur gibi devletler tarih sahnesinde devam ederken onların hakim oldukları geniş coğrafyada bilinen tarihin ilk devirlerinden itibaren çeşitli adlar taşıyan Türk boyları yaşıyordu. Bu boylar genelde ırmakların yakın çevrelerinde dağılmışlardı. Bazen dağların arasındaki vadiler de onlara barınak oluyordu. Yazlık ve kışlık otlak aramak için değişik alanlara göç etseler de her bir boyun yaşam alanı bellidir. Savaş, düşman baskınları, kıtlık ve diğer sebepler yüzünden bulundukları yeri bırakmak zorunda kalıyorlardı. Bazen kendilerinden büyük boy organizasyonlarının içine giriyorlar fakat kendi isimlerini kaybetmiyorlardı. Günümüzde özellikle Kırgız, Kazak, Başkırt ve Sibirya bölgesi Türkler arasında tarihin derinliklerinden beri var olan boy isimleri mevcuttur. Dolayısıyla boyların özellikle küçük olanların isimlerini yüzyıllarca taşıdıklarına şahit oluyoruz. Eski Türk toplumunda en önemli sosyal organizasyon olan boy aynı zamanda siyasi birliği de temsil ediyordu. Göktürk döneminde genelde boyların başında ilteber yahut erkin unvanı kişiler bulunurdu. Ancak Oğuz boylarının tarihinde çok açık görüldüğü üzere her bir boyun başında beyler vardı. İlteber ve erkinlerin daha çok idari anlamlar taşıdığı anlaşılmaktadır. Yani herhangi bir kağanlığa bağlı boyların başındaki yöneticiler ve bu unvanları kullanıyordu. Gerçekte boy liderleri beydir. Her boyun su ve otlak kaynaklarına sahip arazileri mevcuttu. Bu arazilerin hangi boya ait olduğu diğer boylar tarafından kabul edilirdi. Boylar arasında bir tür anlaşma oluşur ve asırlarca devam ederdi. Bozkır devletlerinin kuruluş ve yükselmesi boylar arasındaki bu tür bir anlaşma sağlandığı görülmektedir. Her boyun kendine ait damgasının bulunması boylar arasında ayrımı sağlıyordu. Türk-Oğuz geleneklerine göre idari ve sosyal teşkilat ikili bir yapı oluşturmaktaydı. Bu geleneğe uygun olarak Oğuzlar, bozoklar ve üçoklar olmak üzere on ikişer boydan iki ana kola ayrılmışlardı. Her boyun idari ve sosyal mevkilerini yansıtan Oğur'un ve Ongunların vardı. Oğuz geleneklerine göre bozoklar hakim unsur, üçoklar ona tabiydi.
yirmi dört Oğuz boyuna önce iki kolda bozoklar ve üçoklar, daha sonra Oğuz Han'ın altı oğlu ve son olarak onların dörder oğluna ayrılmaktadır. Üçoklar yersel boylar ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. Bunlar Oğuz Han'ın ilk ve yerden çıkan eşinden olan üç oğlu ve onlardan türeyen boylardır. Gümüş okların sahipleridir. yirmi dört Oğuz boyundan on ikisini oluştururlar. Yerle ilgili unsurları temsil ederler. Bu üç oğul Gökhan, Dağhan ve Denizhan'dır. Gökhan, simgesi Sungur'dur. Oğulları Bayan, her zaman nimetle dolu yer anlamındadır. Akkoyunlular sülalesi, İzmir'den Gence'ye kadar Bayundur adlı yerler bu boydan gelir. Peçenek, iyi savaşçı anlamındadır. Karadeniz kuzeyi ile Balkanlardan göçen ve bin yetmiş bir Malazgirt ile bin yüz yetmiş altı Miryekefalon meydan muharebelerinde Bizanslardan ayrılarak Selçuklular safına geçen Peçenekler ve Ankara, Çukurova, Halep bölgelerindeki Türkmen oymaklarındaki Peçenekler bu boydandır. Çavundur, ünlü, şerefli, çevik anlamındadır. Türkmenistan'da Mankışlak, Çavdurları ve Çorum çevresindeki Çavuldur ve Anadolu'daki Çavdar Türkmen oymak, Erzurum ve çevresindeki Çavundur adlı köyler bu boyun adından alınmıştır. Çepni, düşman nerede görse savaşıp çarpan ve vuran, hızlı savaşan anlamındadır. Rize, Sinop arasındaki çok usta demirci Çepniler, Kırşehir, Manisa, Balıkesir çevresinde ve Kars ile Van bölgelerinde Türkmen oymağı Çepniler bulunmaktadır. Dağhan, simgesi uç kuştur. Oğulları Salur, nerede yetişirse kılıç ve çomağı ile iş görür anlamındadır. Kars ve Erzurum yöreleri, Salur Kazanhan sülalesi, Sivas ve Kayseri hükümdarı, alim ve şair Kadı Burhanettin Ahmet ve devleti, Horasan'daki Teke Yomut ve Sarıkatlı Türkmenlerin çoğu bu boydandır. Eymür, çok iyi zengin anlamındadır. Akkoyunlu, Zulkadirli ve Halep Türkmenlerinin içindeki Eymürlü ormakları, Çıldır ve Gürcistan'daki bazı Terekeme oymağı bu boydandır. Alayuntlu, alaca atlı, hayvanları iyi anlamındadır. Yonca kelimesi bu boyun hatırasıdır. Üregir, daimi iyi iş yapan ve düzen kuran, kurucu anlamındadır. Orta, Toros ve Çukurova üçoklu Türkmenlerinin çoğu Anadolu'daki Ramazanoğulları bu boydandır. Denizhan, simgesi çakırdır. Oğulları İyidir, yiğitlik büyüklük anlamındadır. Anadolu'da yüzlerce yer adı bırakan İyidirler, İran Kaşkay'daki İyidir ve Iğdır bu boyun hatırasıdır. Büyüdüz, herkes tevazu gösterir ve hizmet eder anlamındadır. Peygamber Muhammed'e elçi giden Beydüz, Eymen soyu temsilcisi ve Yeni Kent yapgularından Şah Malik'in Atabeyi Kuzulu, Halep Türkmenlerinden Büyüdüz boyundandır. Yiva, Derecesi hepsinden üstün anlamındadır. Büyük Selçuklu Sultanı Melikşah'ın döneminde Suriye ve Filistin'i fetheden Atsız Bey, Haçlıları Halep çevresinde yenen Yaruk Bey, Güney Azerbaycan'daki Kaçar elinin yuva oymağı bu boydandır. Kınık, her yerde aziz, muhterem anlamındadır. Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu Devlet, Orta Toroslardaki üçoklu Türkmenler, Halep, Ankara ve Aydın'daki kınık oymakları bu boydandır. Bozoklar, göksel boyları ifade ederler. Bunlar Oğuzhan'ın ikinci gökten inen eşinden olan üç oğlu ve onlardan türeyen boylardır. Altın yayın sahibidirler. yirmi dört Oğuz boyundan on ikisini oluştururlar. Anadolu'ya gelen Oğuzlardan Bozoklu toplulukların bugünkü Yozgat bölgesinde yurt tutmalarından ötürü bu bölge Cumhuriyete kadar Bozok adıyla anılmıştır. Anadolu beyliklerinde Osmanlılar Bozok boylarını kurduğu devlettir. Bozoklara dış Oğuz'da denir. Sağ tarafta yer alırlar. Bu üç oğlun Gün Han, Ayhan ve Yıldız Han'dır. Gün Han sembolü Şahin'dir. Oğulları Kayı, sağlıklı katı anlamındadır. Üç kıta ve yedi denizde altı yüz yıldan fazla iktidarda olan Osmanlı sülalesinin bu boydan olduğu düşünülmektedir. Bayat, zengin saygın anlamındadır. Maraş ve çevresine hakim olan Dulkadiroğulları, Karabayatlar, Erbil ve Kerkük Türkmenlerin çoğu bu boydandır. Alkabölük, nereye gitse başarır anlamındadır. Türkiye ve Azerbaycan'daki Alaca, Alacalılar adı taşıyan yerler bu boyun hatırasıdır. Karabölük, siyah odalı, siyah çadırlı anlamındadır. Karalar ve Karalı gibi coğrafi yer adları bunlardan kalmadır. Osmanlı zamanında şehzadeler eğiten Lalalar bu boydan seçiliyordu. Türkiye ve Kırım civarında yaşamışlardır. Ayhan, sembolü kartaldır. Oğulları Yazır, çok ülkesi olan demektir. Akyapgu dönemindeki Yenikent Yapguları, Batı Türkistan'daki Cent emirleri ve Horasan ve Toroslar'daki Gündüzoğulları hanedanı bu boydandır. Döger, birikenler, dövüşenler anlamındadır. Artuklular, Caber Beyleri, Memlüklüler dönemindeki Halep, Malatya ve Kars bu boydan gelmektedir. Dodurga, ülke almak ve hanlık yapmak anlamındadır. Sivas doğusundaki Tüdergeler bu boydandır. Yaparlı, mis kokulu anlamındadır. Misk ticareti yapan Yaparlı oymağı bu boydandır. Yıldız Han, sembolü tavşancıldır. Oğulları Avşar, çevik ve vahşi hayvan avını hevesli, avcı anlamındadır. Karamanoğulları, Nadir Şah Hanedanı ve Horasan Avşarları bu boydandır. Kızık, çok ciddi ve kuvvetli anlamındadır. Gaziantep, Halep ve Ankara çevresindeki kızıklar bu boydandır.
Beydili, Ulu Aziz anlamındadır. Harzemşahlar, Halep çevresindeki Beydililer bu boydandır. Karkın, taşkın ve doyurucu anlamındadır. Akkoyunlu ve Halep Hatay bölgesindeki Karkınlar, Azerbaycan'daki Karkun köyleri bu boy adından gelmektedir. Siz hangi boya mensup olduğunuzu bulabildiniz mi? Yorumlarda hangi boya mensup olduğunuzu belirtiniz.